Pandispanya tarifimiz için 5 yumurta çırpma kabımıza alalım. 125 gram şeker, tam 8 dakika makinede çırptık. Bunu mikser yardımıyla da yapabilirsiniz ve şu şekilde akışkan bir krem renginde bir harç elde ettik. Ve bir su bardağı unumuzu ekleyelim. Ve yavaş yavaş unumuzu yedirelim. Bu aşamada isterseniz portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. 20 santimlik bir kelepçe kullanacağım. Kenarlarını yağlayalım ki pandispanyamız yapışmasın. Kenarlarını yağladım. Altına bir pişirme kağıdı yerleştirdim. Ve 180 derece ısıtılmış fırına pişirmeye gönderelim. Evet, hiç kabartma tozu kullanmadan 3 malzeme ile pandispanya tarifi. Yaş pastalarınızda kullanabileceğiniz bir tarif. Tamamen soğuduktan sonra ister 2'ye ister 3'e bölebilirsiniz. Ben 3'e böleceğim. Çileklerimi güzelce yıkadım, temizledim. Fazla suyunu aldım ve bir peçete üzerine koydum ki fazla suyunu alsın. 200 gramını ayırdım. Üzeri için kullanacağım. Onları şu şekilde kare şeklinde kesip süslemeye kullanacağım. Siz tabii ki istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şu şekilde de kullanabilirsiniz süslemek için. Uzun ince de tercih edebilirsiniz. Bu kalan çileklerimizi de şu şekilde büyük parçalara kesip bunun çilek kulisi hazırlayacağım. İçerine sos olarak kullanacağım.
Çileklerimizi bir kaba alalım ve ocakta şekerle birlikte biraz kaynatacağız. 2 çorba kaşık şeker ilave edelim ve ocak üzerinde biraz kaynamaya alalım. Kaynamaya başladı ve bu şekilde 1-2 dakika kadar kaynasa yeterli olacaktır. Üzerindeki şu köpükleri alalım. Altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Kaynattığım çilek suyundan biraz ayırdım. Bunu pastayı ıslatmak için kullanacağım. Pastamızın kreması için 2 paket krem şanti kullanacağım. Bir bardak soğuk sütümüzü ekleyelim. Sütümüz mutlaka soğuk, dolaptan çıkması gerekiyor. 2-3 dakika çırptık ve buzdolabında bekletmeye alalım. Hazırladığımız krem şantiyi poşetimize yerleştirelim. Ayırdığımız çilek suyuyla birlikte ıslatalım. Bu aşamada süt de kullanabilirsiniz eğer çilek suyunuzu ayırmayı unuttuysanız. Kenarlarına da gelecek şekilde özen gösterelim. Üzerlerine yayalım. Yarısını kullanacağım. Yarısını da diğer kapta kullanacağım. Bir pasta spatula ile kremamızı yaydıralım. Her yakasına gelecek bir şekilde. İkinci katını da koyalım. Kalan suyumuzu pastamızın üzerine dökelim. Tekrar geri kalan çileklerimizi pastamızın üzerine koyalım. Bu aşamada istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Mevsimi olduğu için ben bol çilekli kullanmak istedim. Muz da ekleyebilirsiniz. Çilek, muz harika bir seçim olur. Biraz üzerlerine pastayı bastıralım.
Tekrar kremamızdan sürelim. Ve son kat pastamızı da yerleştirelim. Küçük parçalara kestiğim çilekleri hazırladığımız jöleyle birlikte karıştıralım. Çok fazla soğutmayın buzdolabı da. Bir 10 dakika yeterli olacaktır. Yoksa çok katılaşır. Ve pastamızın orta kısmına yerleştireceğim. Kenarlarını marshmallow şekerlerle süsleyeceğim. O yüzden çileğimizi sadece orta kısmına koymayı düşünüyorum. Bu şekilde marshmallow şeker kullanacağım süslemesi için. Bu tabi sizin tercihiniz. Siz istediğiniz süslemeleri kullanabilirsiniz. Büyük oldukları için ikiye keseceğim. Beyaz kısmını, yapışkan kısmını içeriye doğru yerleştirelim ki yapışsın. Kalan kremamızı da şu şekilde süsleyebiliriz. Kalan kremayı da şu şekilde kenarlarımıza tamamını yedirebiliriz. Birkaç şu şekilde dilimler ayırmıştım. Bu şekilde de süsleme yapabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde servis tabağımıza alalım. Buzdolabına kaldıralım ve en az bir 4 saat dinlendirelim.